bu yurdun dağlarında büyüdüm. Toprakta, tohumda, taşta ben vardım. Her zaman dik durdum, doğru yürüdüm. Geride durmadım, başta ben vardım. Türk'ün adı silinmedi cihanda, her zaman bakidir dergah handa. Adana, Erzincan, Kayseri, Van'da, Ağrı'da, Mardin'de, Muş'ta ben vardım. Bağdat'ı fetheden Süleyman bendim. İstanbul'a alan komutan bendim. Malazgirt'te Sultan Alparslan bendim. İşte bakın her savaşta ben vardım. Hukukunda yanlış takmaz terazi. Yazmışım dünyaya şerefli mazi. Ben, ben bir metahanım. Ben Kürşat Gazi. Her savaşta, her barışta ben vardım. Sen kimsin diyerek sorarsan bana, ben gurhus almışım yedi cihana. Ben Alevi, Sünni, las, Çerkez, Avşar, Yörük, Türk'üm sen anlasana. Her adımda, her karışta ben vardım. Benim kitabımda olamaz sus pus. benim için vatan, millet tek husus. Vatanı bölmeye çalışan deyiz, sen yoktun burada, işte ben vardım. Dumlu Pınar, Çanakkale savaşta can verdim, koymadım yurdu telaşta. Ben, ben donara öldüm Sarıdamış'ta, damışta, tipi de, boran da, ben vardım. Ben, ben Halil Daylam olmadım maşa. Ben Türk'üm, sahibim, kavim, kardeşa. Ben, ben bir Atatürk'üm, ben Gazi Paşa. Ey Türkiye, kuruluşta ben vardım. Her savaşta, her barışta ben vardım.